Kardeş benden ey dalgıç yoktur deyirəm size.
Ya Erzurum'da denizi nereden de buldun daldın Turan? Sen ben onu söyle.
Erzurum'da daldığımı kim söyledi? Denizi olan her yerde daldım.
Peki ünlü dalgıç Turan Bey, daha önce yapmış olduğun dalmalardan unutamadığın bir hatıran var mı?
Tabi var. Mesela bir keresinde açık bir denize dalmıştım. Allah ne verdiyse balıkları zıpkınımla vura vura ilerlirem. Bir de ne göreyim? Bir köpek balığı olanca hızıyla bana doğru gelmir mi? Elə gelir ki köpek balığı bana böyle baktı baktı, sonra bana dokunmadan yanımdan geldi geçti.
Allah Allah.
Vallahi ula.
Korkundan ödün patlamıştır öyleyse senin.
Beni korkudan şey bir köpek balığıyla karşılaşmam değil. Asıl düşündüren bir de korkudan şey bir köpek balığının neden benden ürküp kaçmasıdır.
Ne?
Mehmet, ben karar verdim, dil kursuna gideceğim.
He? Ne dil kursu kız?
Öyle deme Mehmet, ben dil kursuna gideceğim.
Ne öğreneceksin dil kursuna gidip kadın?
Mehmet, ne demişler? Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Ben karar verdim, İngilizce kursuna gideceğim.
Olmaz! Katiyen olmaz! Olamaz, asla olamaz!
Sen zaten benim her işime karışırsın. Ben senin işlerine karışıyor mu?
Lan bak nereye? <laughs> Bir dil kursuna gideceğim diyorsun. Ya bir dille zaten kafamın etini yiyorsun kadın. İkinci dille ben yanmışım lan, külliyen yanmışım.
Ne diyorsun sen la?
Efendim bu fıkrada arkadaşlarının alaylarından bunalan memur müdüre çıkıyor arkadaşlarını şikayet etmek üzere. Neyse fıkranın tamamını anlatmayayım. İzleyelim beraber.
Müdür bey, ben artık bu şirkette çalışmak istemiyorum. Ya yarın da tezi yok, istifamı vereceğim.
Ulan Feyzo ne oldu oğlum ya?
Bütün arkadaşlar benim tipim bozuk diye benimle alay ediyor. Kimi maymun değil, kimi şempanze değil, kimi goril değil. Ben artık burada çalışamam müdür bey.
Ulan oğlum, insan böyle sudan bir sebep yüzünden işini bırakır mı?
Ki sen çalışkan adamsın. Ula oğlum dürüst adamsın. Vallahi bir daha düşün ya.
Vay sağ olasın müdür bey. Vallahi sen de olmazsa kimse bana bakmayacak ya.
Ula bak ne yapak bilirsen. Senin bölümünü değiştirelim oğlum. Orada seninle kimse alay etmez. Hem hangi dalda çalışmak istiyorsan kendin seç lo.
Vay ben dağlara çıkıp da kurt yesin beni. Vay! Görür müsün müdür bey? Sen de benimle alay ediyorsun.
Ula ben şimdi ne dedim?
Ya daha ne diyeceksiniz? Diğer arkadaşlar bana direkt maymun diyerek alay ediler. Siz böyle lafı dolandırıp alay ediyorsunuz. Bakın soruya dikkat edin. Hangi dalda çalışmak istersen? Vay!
Vay?
Umarım hastanemizi beğenmişsinizdir müfettiş bey.
Beğendim, güzel, güzel.
Umarım olumlu bir rapor yazarsınız.
Bakalım, şimdilik öyle görünüyor.
Raporunuzda boşluk kalırsa ufak tefek notlar da alırsınız umarım.
Ne gibi?
Buradaki hastalar doktorlarını çok severler. Özellikle de beni çok severler.
Sevmek de söz mü? Doktor bey için hayatlarını bile feda ediyorlar.
Nasıl?
Efendim hep söylerler parayla saadet olur mu olmaz mı? Hem olur hem olmaz. Yok yok. Bu işin içinden çıkamayacağız. En güzeli siz gelin bu fıkrayı izleyin. <laughs>
Kız Nuriye.
Ne var la?
Lan ne kadar kabasın lan. Lan insan efendim Kerimciğim neyimdir ya?
Beğenmiyorsan başkasıyla nişanlan.
Kız hemen kızma kız. Bak hele ne diyorum sana?
Ne diyeceksen desene. Ne diyeceğini demeden ne dediğini nereden anlayayım değil mi?
Ne diyorsun kız? Neyse canım zar iyi bir şeyler diyorsun. Bak hele Nuriye.
Ne var dedik ya la.
Kız ben diyorum ki seni şöyle bir kerecik öpsem.
Olmaz.
Yanaktan kız.
Ya olmaz.
Kız nişanlıyık ya.
Ya olmaz dedik ya, niye üsteliyorsun ya? Olmaz.
O zaman sen beni öp.
Hii, oh hiç olmaz.
Kız sana 100 kayme versem olur ama değil mi?
Aslında olabilir. Ama bak para için değil. Sırf içimden geldiği için.
<laughs> Ey hanım ey. Öp hadi.
Kız bu nasıl öpmemiş? Hiç beğenmedim, iade ediyorum.
Ne yaptın la?
İade ettik. Tüketici hakları diye bir şey var değil mi?
Ne ama parayı da vermedin.
İade ettik ya kız.
Ben şimdi seni öbür tarafa... Vallahi benim kocam öldükten sonra bir daha da evlenmem deyirdim.
Ben de karım öldükten sonra bir daha evlenmem diyirdim ama.
İkimizin de eşleri vefat edince sağ olsun bazı arkadaşlar evlenmemizi istemişler.
Belli yaştan sonra yalnız kalmak çok zor Mukime Hanım.
Haklısın Turan Bey.
Ben karımı çok severdim. Bir taneydi o. Her akşam eve geldiğimde sıcak yemekleri güzel güzel önüme koyar. Bir de çok temiz bir kadındı rahmetli. Evi günde 4 kez siler süpürürdü. Çok nazik bir hanımefendiydi. Neydi sen Mukime Hanım?
Ben bir şey etmedim ki.
İyi de ben nasıl düştüm?
Vallahi bilmirem. Senin rahmetli, benim rahmetli. Bir dikimiz toplam 4 kişi. Bir tere banka sığamadık herhalde.
Ne?
Efendim, ava giderken avcının yanında olması gereken malzemeler vardı. Mesela av tüfeği, işte fişeği, av köpeği, av yeleği. Ama şemsiyenin avcının yanında ne işi olabilir ben de merak edelim. İsteyelim.
Oo Mestan, hayrola nereye böyle?
Ava gidiyorum ava. Belli olmuyor ama.
İyi de hava gayet güzel. Yağmur da yok. Elindeki şemsiyeyi ne diye taşıyıveriyorsun?
Ah sorma ah. Ördekler tepemden geçerken üstüme ediveriyorlardı ondan.
Öyle.
Ula Reşo, ula lafını bil de konuş kro. Ula yumurta tavuktan değil, tavuk yumurtadan çıkıyor ha.
Hiç de bilem lo. Esas yumurta tavuktan çıkıyor.
Ula Reşo, vallahi gördüm ama senin gibi salağını hiç görmemişim. Ula öküzsün işte, öküzsün. Tavuk yumurtadan çıkıyor diyeyim sana ha.
La adamı hasta etme ha. Esas yumurta tavuktan çıkıyor diyeyim. İşte o kadar.
Yok zaten ben burada boşuna konuşayım. Zaten sen böyle şeylerden anlamazsın. Allah'ın öküzü.
La Feyzo, lafını bil de konuş ha. Esas öküz sensin la. Hem de duble öküz sen la.
La Reşo, ağzından çıkanı kulağın duysun. Kimse bize böyle hakaret edemez.
Çek elini lo.
Ula Reşo, seni düelloya davet edeyim.
Tamam lo. Saat 4'te aşağıdaki şelalede. Uygun mu lo?
Ula uygundur lo.
De hadi kalk yürü.
Ula Reşo! Ula Reşo! La ne var la Hasan?
Siz Feyzo'yla burada düello yapacaktınız ya.
He, yapacaktık.
Beni Feyzo gönderdi. Feyzo'nun bir iş görüşmesi varmış. Ben geç kalırsam beni beklemesin, ateş etsin dedi.
Efendim kahkaha garantili programımız Fıkralarla Türkiye devam ediyor. Şimdi sırada çok mantıklı bir fıkra vardır. Tabii mantıklı olduğu kadar da komik.
Selamun aleyküm Dursun.
Aleykümselam Cemal.
La hayırdır gene balığa mı açılıyorsun ya?
Ha böyle bir açılacağım. Bakayım denize ne var ne yok.
La sana şaşırıyorum kardeşim ya. Ula senin baban, büyük baban hep denize açılarak öldü. Ula sen hala korkmuyor musun denize açılmaya?
Ula Cemal, senin baban, deden, dedenin babası nerede aldı?
E yataklarında tabii ki.
Ula peki, sen gece yatağa yatmaya korkmuyor musun?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.